Pirinç vazolar bulunuyor.
İstanbul'un iki yakasını deniz altından birleştiren Marmaray on günde yaklaşık iki milyon yolcu taşıdı. T G R T Haber'de basın odası programını yapan Hadi Özışık, Demiryolları Genel Müdürü Süleyman Karaman'la Marmaray'a bindi ve vatandaşların düşüncelerini aldı, şikayetlerini dinledi. Bakın neler söylediler.
Asrın projesi Marmaray hizmete girdiğinden beri yaklaşık iki milyon kişi tarafından kullanıldı. Büyük beğeni topladı. Herkesin yüzünü güldürdü.
İlk defa mı biniyorsun?
İkinci.
İkinci.
İkinci benim.
Nasıl buluyorsun?
Çok iyi.
Korktun mu?
Yok.
Hiç. Balık gördün mü?
<laughs> Balığı dışarıda görüyoruz.
Biraz manzarası falan olsaydı.
Balık balık aradın mı?
Evet, denizde görseydik. Denizi falan, balık, onlar olabilirdi. Gayet mükemmel, çok güzel.
İlk defa mı?
İlk defa biniyorum, evet.
Çoluk çocuk, genç yaşlı her binen memnun Marmaray'dan.
Tayyip amca sen ne çok büyük insansın ya. Biz gidip geliyoruz karşıdan denizin altından. Yani sizi çok seviyoruz.
Yani heyecanlıyım şu anda. Ee, sonuçta Asya'dan Avrupa'ya geçiş yapacaksın.
T G R T Haber'de basın odası programını yapan Hadi Işık, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürü Süleyman Karaman'la Marmaray'a bindi ve vatandaşların düşüncelerini aldı, şikayetlerini dinledi.
İlk defa mı biniyorsunuz?
Yok, üçüncü.
Ben ilk defa biniyorum, ödüm koptu, gidip gidiyorum ama bana sor.
Niye korktun?
Bilmiyorum, denizin altından dedi hiç. Çok
zorla götürüyor.
Dışarıda ne var bakın?
Bir şey
zorla götürüyor. Alışsın diye.
Siz korkmuyorsunuz?
Yok canım, ne korkacağım.
Peki bakın e, Sayın Genel Müdür.
Zaten metroya alışkın bir insanım.
O süper bir şey. Peki e, Devlet Demiryolları Genel Müdürü de şu anda yanımızda, Süleyman Bey.
Evet, merhaba.
Şikayetiniz var mı?
Tam denizin ortasında birlikte geçsek bile bu denizin içinden geçen bir tünel değil. Denizin altının da altından karadan
Gelin bana sorun.
Yani yerin dibinden geçiyoruz desenize ona.
Aynen metro gibi ama metrolar da öyle yani bunun bir farkı yok.
İşte biraz daha kork şimdi.
Peki memnun musunuz? Memnun musunuz?
Yok, çok çok memnunuz.
Devlet Demiryolları Genel Müdürü, bir şikayetiniz var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. Memleketimiz için en güzel konu ve en güzel hizmeti yapmışlar. Allah razı olsun.
Herkes memnun.
Evet, genelde yolcularımız memnun ancak tabii bu Marmaray yapılırken işte denizin içinden geçecek, denizin altından geçecek deyince bazı, çok az da olsa bazı yolcularımız denizin içinden geçmesini biraz ürkütücü buluyorlar ama yolcularımız şu anda çok iyi. Biz de alıştık, yolcular da alıştı. Her şey çok iyi.
Marmaray'ı kullananlar arasında AK Parti İstanbul Milletvekili Belma Satır da vardı. Satır, oğlu ve yeğeniyle Marmaray'da yolculuk etti.
Daha evvel binmiştim. Yani açılmadan evvel binmiştim. Sayın Başbakanımızla beraber Kadıköy'den bir sefer olmuştu. O zaman binmiştim. Muhteşem bir şey tabii. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. iki bin bir yılbaşı gecesi veya iki bin yılbaşında Hong Kong'da denizin altından giden, okyanustan giden bir böyle araca binmiştim. O zaman tabii Türkiye'de bunlar olur mu olmaz mı diye düşünüyorduk. Allah'a çok şükür ki bugün Türkiye'de var ve çok güzel.
Günümüzde sosyal medyanın ilişki